Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir PUBG Mobile videosundayız arkadaşlar. Ve bu videoyu gece çekiyorum, o yüzden biraz daha sessizim arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyoruz. Kısa sürecek ya da uzun sürecek de bir seri olabilir. Dört parmak serisi, dört parmak serüveni adında hikaye gibi. Bugün ilk serinin ilk bölümünü çekiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Dört parmağa geçtim. Şu anda kucağımda yastık var. Yastığın üstüne de telefonu koydum. O şekilde oynuyorum. Elime aldığımda da telefonu elime aldım diye söyleyeceğim. Hadi bakalım, bismillah. Dur bakalım. Bu arada yanlışlıkla bir hareket yaparsam, aa şu yanlışlıkla oldu filan derim. Sıkarsam filan. Allah, çık lan şuradan. Hocam çıkar mısınız? Var ama. Bunu yanlışlıkla yaptım. Ben şu haritayı şey yaptım, bir de reflekslerim de hızlı olsa dört parmakta iki parmağa karşı daha yüksek bir şeyim var. Avantajım var. Reflekslerimiz daha hızlı oluyor çünkü arkadaşlar. Hocam yok mudur şu an çatısından çıkan bir... Hocam son kardeş son anda değil adam ya. Bir de atalım. Of, tepede çok. Oğlum sen ben misin ki beni vurasın? Pezevenk. Bir daha hemen atlayalım. Neredesin? Kardeş adamı göremez oldum. Bir tane vurdum. Haddini bildi herhalde. Çatıda da birisi var sanırım. O man. Abi kaçar mısın? Helal lan, yumruk atmıyorsun ananı. Dua et, ben şu anlık yeni dört parmağa geçtim. Bu arada arkadaşlar ikinci oynayışım dört parmakta. Belliydi ya, böyle olacak. Arkadaşlar dediğim gibi bu bir serüven. Bu serüveni sizlerle birlikte mutlu sona ulaştıracağız. Amacım tabii ki de espor falan değil, o kadar geçeceğime de inanmıyorum. O kadar iyi oynadığımda inanmıyorum. Mesela bazı insanlarda vardır doğuştan gelen bir yetenektir ama bende o yetenek yok arkadaşlar. Ya da var ama ben daha keşfetmedim. Gerçi bence PUBG Mobile yetenek meselesi de hem sabır hem de ne derler, hem şevk hem de azim meselesi, iyi oynamak filan.
Dört parmak da bir şey mi abi? Altı parmak oynayanlar falan var ama sıkıntım şu benim. Telefondan gerçekten ekran çok küçük. Hocam abi niye durursun ki orada son anda ya? Ben şu anda var ya, iki parmak oynasaydım şunu her türlü vurmuştum. Uy. Aa, o kill aldı pezevenk. Abi şunların lootlarına baksak mı acaba? Bu arada telefon dediğim gibi hala elime almadım. Kucağımda duruyor. Sanki elime aldığımda bir tık daha rahat gibi ama SP'da oynayınca da daha rahat oluyordu arkadaşlar. Şimdi kucağıma aldım diye herhalde böyle oldu. Ama alışacağız arkadaşlar. Bu serüvenin daha ilk bölümü. Belki 10. 11. bölümünden mesela. Lan ne kadar noob oynuyormuşum diye gülerim. Bakın mesela şu atışı yanlışlıkla yaptım. Kimseyi de göremiyorum abi ya. Bir daha oraya atlamayacağım. Prison tepesine atlayacağım. Birisi beni öldürse. Bak, el alışkanlığından. Yanlış yere bastım. 7-1. Ya sikeceğim ben abi. 3-2 olmadı. 3-2. Lan ne sıktım. Bakın gerçekten bilerek sıktım ama ağacın ortasına hedef aldım mal gibi. Neyse ona bir tane yedirdik. Hasar relax. Belki PUBG sistem oynuyoruz amına koyayım. Hocam çık yukarı. Bu adam bize kinlenmiş de olabilir ama. Of, abi dört parmak çok zor ama asla pes etmeyeceğim. Gerçekten asla pes etmeyeceğim. Çok kararlıyım. Tabletim olursa belki altı parmak bile abartmak istemiyorum ama niye olmasın? Tabletim olursa daha değil alacağız. Hocam tertemiz. Tertemiz aldık kilimizi. Of of lan.
Tuğçe senin ben ağzına sıçayım. Tövbe estağfurullah. 600 bu arada 20 kişi arasında. Fena değil yani, çok da kötü değil. 7. olduk amına koyayım. Nazarın da böylesi. Arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım da var bu arada, onu da söyleyeyim. Sıkılıp izlememeniz, destek olmanız benim için gerçekten çok önemli. Bugünleri atlatacağız inşallah. Asla iki parmağı dövmeyi düşünmüyorum. Oğlum adam hani kaskı bırakmış dedim hele. Şeydir. Adam AVM var mıdır reis sende? Bomboş amına koyayım. Hiçbir şey de bırakmamışlar ha. Yani adamlar kendi artıklarını bile bırakmamış. Bak keşke ben de adam görebilsem. Kulaklıksız oynuyorum. Onun nedenini açıkladım geçen videoda. Hadi be abi, vursaydık zaten haberleri çıkarttık ama. Hocam üstümden bir atış sesi. Aha. Hayır. Ya abi canım bir kaldı ya. Sen de atla. Abi canım ağzına sıçayım senin ben. Göt. Ama yalnız nedense parmaklarımı böyle bir dinlendirmem geliyor. Ağrı geliyor bazen, onu iniyor mu bilmiyorum ama dört parmaktan mı? Bir YouTuber abimde görmüştüm, parmaklık kullanıyordu. Adam mı? Evet. Bunu rastgele sıktım. Abi bazen yanlış yerlere bakabiliyorum böyle. Hocam abi çık oradan ya. Üf, zaten dört parmağıyla geçmişiz. Ama gerçekten başarabileceğimize inanıyorum. Gerçekten bakın ikinci maçım henüz. Bir bomba salladık. Hiç o daha içmedi.
Adam çok temiz oynadı. Hepsini de götüne. Ben şimdi elime aldım telefonu, bir de elimle oynayarak deneyeceğim. Bir kez oynadım, o da sabah. O da SP'ye koyarak oynadım. Öndeki aratamıyordum. Onun elle nasıl oynanıyor? İlk defa o heyecanı tutarım. Havada sıkıldıysanız diyorum ya, çok önemli desteklerinize ihtiyacım var. Bu serüvende beni yalnız bırakmayın. Adamsınız, şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Bu videoları çekmemin tek sebebi anı olarak ileride vay amına koyayım ben kötü müymüş onun o öndeki adama sıkmıyor, bana sıkıyor pezevenge bak ya. Of, bayağı sinirlendim. Ama bu serüvende kazanan biz olacağız. Hedeflerim büyük, amaçlarım büyük. YouTube'da öyle eğlencesine değil, harbiden bir şeyler başarmak için YouTube'a girdim. Maç bitti amına koyayım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kötü oynadım gerçekten, kusura bakmayın. Dedim zaten ikinci oynayışım arkadaşlar. Kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Bol bol egzersiz yapacağım. Yani Allah'a emanetsiniz. Bay bay.